E, bu süreçte e, teftiş kurulundan e, teftiş bekleniyor ama birkaç gün. Sonra bakılıyor ki İl Sağlık Müdürlüğü bunu e, gereğini yapmak üzere harekete geçiyoruz. Ve ne yapıyoruz? iki beş iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde denetlemeler yapıyoruz ve talimat yazıyoruz bununla ilgili. Bu talimat neticesinde de e, şu görülüyor. E, deniyor ki bununla ilgili e, biz bu denetlemeleri yapıyoruz, rutin denetlemeleri, ama burada bazı şüpheler var. Bunları delillendiremiyoruz. Çünkü siz bir biz burada esasında e, şeyi bakıyoruz. E, işte hasta dosyalarına, işte e, gittiğimiz zaman doktorun olup olmadığına, e, hastayla ilgili durumun ne olduğuna bakıyoruz ama bu çete öyle bir çete ki e, bunların hepsini manipüle edebiliyor ve delil bulamıyoruz diye arkadaşların söylediği bir şey bu aşamada. Ve bunun üzerine bana geldi arkadaşlarımız. Yani hocam ne yapalım? Tabii doğal olarak siz esasında rutin denetimlerle e, ve e, incelemelerle delilleştiremediğiniz bazı şeyleri nasıl yaparsınız? Biz bu sefer emniyetten ne zaman yardım istiyoruz? beş Mayıs iki bin yirmi üçte Mali Şubeden başkomiser bir arkadaşımızı çağırıyoruz. üç dört kişi diyoruz ki biz bunu delillendirmek istiyoruz. Çünkü böyle bir şüphemiz var. Bu şüphe ne? Esasında bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bebekleri çok fazla yatırarak, hatta ölmüş bebekleri bile uzun süre yatmış göstererek veya e, bu bebekleri bu hastanelere yönlendirerek e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nu e, suistimal ettikleri ve bu konuda hastanelerin e, ortamlarından, şartlarından da yeteri kadar tıbbi olarak uygun olup ol, olmadığına dair bir denetim mekanizmaları. Ama burada
Sayın Bakanım, şimdi ihbar var, şüphe var, denetim de var ama sonuç o esnada alınmıyor.
evet, evet, evet alınamıyor. Yani çünkü o sırada dosyayı değiştirebiliyorlar, dos, hasta dosyasını veya e, o anda, çünkü bu bebekler zaten çok küçük oldukları için ve yoğun bakım ihtiyaçları oldukları için bunun bakımının vesairesinin o aşamada kendilerine göre manipüle edip bizim denetleme ekiplerine bunu farklı şekilde ifade ediyor olabilirler diye.
Ama siz orada durmuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ama durmuyorum çünkü şöyle bir şey var. Arkadaşlar söyledi, yani bu konuda bizim delil elde edemiyoruz demeleri üzerine biz bu emniyeti devreye sokuyoruz.
Çünkü orada şöyle de olabilirdi yani hani ya denetimde bir şey çıkmadı deyip devam edebilir. Hayır, biz bunu yapmıyoruz. Biz diyoruz ki bununla ilgili madem şey var, polis delil ve ispata dayalı. Mahkemede çünkü bir, bir kurumu kapatacaksanız, bir doktorun doktorluğunu e, iptal edecekseniz veya bir ceza keseceksiniz, elinizde somut deliller olması lazım. Biz bunun e, olması için bu sefer emniyeti devreye sokuyoruz. Ne zaman? beş Mayıs'ta. Ve ben yardımcılarıma, herkese şunu söylüyorum. Emniyet ve savcılık sizden ne isterse yedi yirmi dört saat bununla ilgili lütfen onlara destek verin diyoruz. Ha, biz bu yazıyı yazıyoruz beş Mayıs'ta. Emniyet ne yapıyor? Emniyet de şunu yapıyor. Emniyette yirmi Haziran yirmi Haziran iki bin yirmi üçte Cumhuriyet Başsavcılığından teknik fiziki takip ve telefon dinlemesi için izin alıyor hakimde. Yani biz beş Mayıs'ta yazıyoruz ama emniyet bunları dinlemek için yirmi Haziran iki bin yirmi üçte hakimlerden emniyet şey alıyor, izin alıyor. Diyor ki ee, ve savcılık ve emniyet makamları İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü şifai görüşmeler gerçekleşti. Gizlilik kararı alınan, gizlilik kararı da alınıyor. Bu il soruşturma dosyasında adı geçen özel hastanenin yeni doğan yoğun bakım servislerinde olağan dışı denetimler yapılmasını ve elde edilen bilgi ve belgelerin kendilerine paylaşılmasını bizden de talep ediyor. Ve dört Eylül iki bin yirmi üçte Emniyetin Yolsuzluk Büro Amirliği tarafından savcılığa bildirimde bulunması isteniyor. Ve bu yaklaşık üç yüz kişi dinlenme izni alınarak dinlenmeye başlıyor. Yani esasında yirmi beş dört Eylül'de tabii
Yani ihbara konu olan, şüpheye konu olan ve sizin denetimlere konu olan, denetlemenize rağmen bir şey bulamadığınız bu üç yüz kişi emniyet tarafından dinlenilmeye başlıyor.
dört Eylül iki bin yirmi üçten itibaren e, bizle beraber irtibata geçerek bunların dinlenmesi başlıyor esasında.
Evet.
Çünkü savcılıktan o zaman da izin alınıyor. Ama şu var, e, emniyette hep işbirliği içinde arkadaşlar çalıştılar. Ne işbirliği? Emniyet e, bu dinleme esnasında işte bebeklerle ilgili bir sorun var, bir şüphe elde ettikleri anda bizim arkadaşlara diyorlar ki hemen olağanüstü bir denetime çıkın diyorlar. Biz de bu hastanelere yirmi beş Eylül'de herkesin nereye gideceğini bilmediği şekilde zarflarla anlık olarak olağanüstü bir denetim yapıyoruz. yirmi beş Eylül'de. Ve bu esasında dosyanın esas e, delil elde edilen e, zamanı bu yirmi beş Eylül'deki bu genel olağanüstü büyük denetim.
Ve o denetimde haberleşmeler ve dinlenmeler, birbirleriyle konuşmalar teyp kasette, işte bazı bebeklerin din, saklanılması vesaire. Esasında dosyadaki delillerin birçoğu bu aşamada elde edilmiş oluyor. Biz yirmi beş Eylül'de bu denetim yaptık. Bu denetimden sonra yirmi sekiz Eylül'de de tabii tek hastaneleri değerlendirdik, o hastaneleri değerlendirdik, o hastaneler üzerine bir fokusumuz anlaşılmasın diye biz İstanbul genelinde bir yeni doğancılarda arkadaşlarımızın oluştuğu bir komisyon oluşturduk. Bu komisyon bu yirmi beş Eylül'de değerlendirilen ve denetim yapılan hastanelerdeki alınan dosyaların bilgilerin de aynı zamanda bilimsel olarak değerlendirilmesi neticesinde e, emniyete bu komisyonun raporlarını verdik. Yani esasında yirmi beş Eylül, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üçte bizim komisyonu oluşturmamızın en büyük sebebi bu toplanan dosyaların, delillerin, tabii ki bunların bir inceleme süreci var. Bu inceleme sürecinin hepsi delil ve somut bilgiler bulmaktı bizim açımızdan.
Efendim, tam da bu noktada bakanlığa yönelik eleştirilerden bir tanesi bir köstebek olduğu bu komisyondan ve bu hastanelere bilgi verdiği yönünde bilgiler vardı. Onu siz de tespit edebildiniz mi?
Şöyle, e, biz bu denetimi yaparken hangi kişi kim nereye gidecek hiç bilinmiyor. Ve bu ellerine verilen zarflar kapalı zarf. Hangi hastaneye gideceğini de bilmiyor. O araçlara bindikten sonra kişinin nereye gideceği belli oluyor. Biz böyle denetleme yapıyoruz İstanbul'da. Çünkü maalesef sizin dediğiniz gibi, çünkü bu çete olabilir, bu içimizde de birileri olabilir diye hep düşündüğümüz için bunları hastanelere e, kime nereye, kimin nereye gideceğini belli etmeden bu denetimleri yaptık. Ve şöyle bir şey var. Bu denetimleri devam ettirdik zaten polisin gözetiminde. Yani mesela polis bize işte Ocak ayında yeniden iki bin yirmi dördün başında veya Kasım'ında iki bin yirmi üçün gidin bir duyumda bir şüphemiz var bebeklerle ilgili. Biz hemen denetim ekiplerini yine çıkartıp e, polisin koordinasyonunda haber veriyor bize. Çünkü onlar dinledikleri için aa burada bir şüphemiz var dendiği anda bizim ekiplerimiz, çünkü bizi ben iki kişiyi tek bununla görevlendirdim. Yani bir şey olursa yirmi yedi yirmi dört saat gidin o hastanelere denetim yapın dedik biz. Öyle olunca polis de direkt irtibatlı oldukları için o teyp kasetlerinde her, herhangi bir şüpheli konuşma duydukları anda bizim ekibi çağırıyor, arıyorlardı. İki tane, üç tane denetim ekibi hemen gönderin diyordu. İşte Türkay Bey dediğimiz arkadaşlar da onlardan. Bizim ekip hemen gidiyor, işte denetim yapıyor, bir şey bulmaya çalışıyor. Ama o sırada Oradaki çete üyeleri birbiriyle görüşüyor denetim sırasında ve esas deliller orada elde ediliyor.
Sayın Bakanım, şöyle bir durum var. İhbarı aldınız, denetimlere başladınız, emniyet de işin içine girdi ama bu esnada biz bebek savcılık da var.
Savcılık da var bu arada.
Bebek ölümlerinin devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Bu engellenemez miydi sorusuyla kamuoyu e, merak ediyor bu sorunca.
Şimdi şöyle, bunların, bu bebeklerin, onu anlatacağım zaten algoritmada. Bu bebeklerin zaten ölüm o, o anlamında bize herhangi bir bilgi verilmiyor. Neden verilmiyor? Çünkü dosya gizli, savcılıkta. Yani Sağlık Bakanlığı'na, ben onu şimdi ifade edeceğim algoritmada. Yani bize bebeklerle ilgili durumlardan çok bizim gidip o durumları tespit etmemiz isteniyor. Anlatabiliyor muyum? Biz polisin yönlendirmesiyle ve savcılığın yönlendirmesi. Çünkü dosyada tamamen gizlilik var. Şimdi anlatacağım husus esas burada onu daha çok açıklanacak. Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi dört Ekim iki bin yirmi üçte bakanlığımıza diyor ki ben böyle bir soruşturma yapıyorum. Burada bazı, çünkü o bizim konuş gidip denetlemelerde, denetlemelerde bulduklarımızı polise ve savcılığa vermemizle beraber teyipler, onları hiç bilmiyoruz biz. Konuşmalar bizi ifade etmiyorlar. Yani daha doğrusu dosyayı bize vermiyor polis. Çünkü başsavcılık, şey savcılık bununla ilgili gizlilik kararı almış. Yani kimseye paylaşmıyor. Ama onların kanaati burada bir ihmal olabilir veya suistimal olabilir. Halen daha bu e, esasında suistimal üzerine, S G K'yı suistimal üzerine düşünüldüğü için yirmi dört Kasım iki bin yirmi üçte bakanlığa diyor ki savcılık, sen burada dosyalar üzerinde, bakın dosyalar üzerinde bir inceleme yap diyor bize, müfettişliğe. Sağlık Bakanlığı yirmi dört Kasım'da bunu diyor. Ve beş Aralık iki bin yirmi üçte de bak Sağlık Bakanlığımız müfettişleri görevlendiriyor. Nereye görevlendiriyor? Bu dosyaları, yaptığımız denetimleri ve dosya üzerinden durumu incelemek üzere. Ve bu konuda müfettişlerimiz savcılıkla direkt bağlantı kuruyor. Büyükçekmece Savcılığı. Ya biz geldik, e, biz bu konuda işte inceleyeceğiz. E, onlar da diyor ki savcılık, ya biz bunu operasyon ediyoruz ama siz hastanelerden çok, çünkü şüphe edilir, te, müfettiş gelince de şüphe edilir. Siz bunu dosyalar üzerinden, bu gittiğiniz denetimler üzerinden inceleyin deniyor. Bunun üzerine Halen daha haksız kazanç ve bu çetenin para kazanma üzerine olduğu başsavcılık tarafından biliniyor ve bize bildiriliyor. Ancak on altı Şubat'ta bizim müfettişlerimiz, bakanlık müfettişleri bu dosyayı inceliyor. Dosyaları ve denetim raporlarını ve on altı Şubat iki bin yirmi dörtte de kendi kanaatini yine delil olmak üzere savcılığa veriyor. Bir rapor şeklinde. Ee, ama bizim müfettişlerimiz savcılıktan aynı zamanda diyorlar ki elinizde belge belge varsa, bilgi varsa hani bize paylaşın dinleme kayıtlarınızı vesaire. Çünkü biz bunları alalım hani değerlendirelim diyor ama savcılık diyor ki hayır, bununla ilgili ben gizlilik kararım var. Bunu teftişteki arkadaşlarla o aşamada paylaşmıyorlar. Çünkü operasyonun riske girme konusunda kaygıları oldukları için büyük bir çete anladığımız kadar, şimdi anlıyoruz onu. O zaman tabii bu kadar büyük bir yapılanma olup olmadığını savcılık bize ifade etmiyor. Teyip kasetlerini vesaire. Biz o sadece CİMER şikayetiyle bunun böyle olacağını hayal ederek hassasiyetimizle yaptığımız bir iş bu.
Efendim bu otuz klasörde yüz doksan yedi suç tespit edilmesi de sizin bu müfettişlerin raporu değil mi?
Tabii bizim denetimlerimiz, bizim müfettişlerimiz esasen savcılık soruşturmasının temeli bu denetimler ve denetimler esnasında konuşmalardaki e, dinlenildiği zaman e, olan e, hususlar esasında delil oluyor. İddia, baktığınız zaman iddianameye esasında her şey orada açık. Tabii e, bu savcılığın ben Şubat'ta özellikle yirmi iki Şubat'ta şey yirmi iki Nisan'da gizlilik kararının devam ettiğini bizim müfettişlere söylüyor. yirmi iki Şubat iki bin yirmi dörtte ve yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte savcılık talimatıyla polis bu hastanelere ve ilgililere baskın yapıyor. Ve yirmi iki kişiyi tutuklu, kırk yedi kişi, kırk bir kişiyi gözetim altına alıyor önce. Sonra bunlardan da yirmi ikisini tutukluyor. Ve esasında operasyonun savcılığın yürüttüğü ve polisin delilleri elde ettiği aşama esas o aşama.
yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört.
Tabii. Ve yirmi yedi Nisan'da da bu esasında haberde oluyor yeni doğanlara.
Evet, evet. Biz de yapmıştık.
Evet. Ama şöyle tabii süreç devam ediyor. Ne süreci? Bu savcılık ben delilleri elde ettim artık dediği andan itibaren ve e, ya artık bunlarla ilgili iddianame oluştururum dediği andan itibaren Bunlara baskın yapıyor. Ve ne zaman?
Yani savcılık, polis ve bakanlık işbirliği halinde yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte yapılan operasyon ile aslında çete o zaman çökertiliyor.
Tabii. Tabii o zaman çökertiliyor çete. Ama çetenin çökertilmesi şu, deliller toplandıktan sonra ve çeteyle ilgili gerçekten bu S G K'yı kandırdılar, üçkağıt yaptılar, e, bebeklere iyi bakmadılar, soydular.
Devletin parasını soydular.
Bu mantık ve bu artı delillerle beraber toplanıyor. Yalnız bu dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte savcılık e, şeyi kaldırıyor. E, gizlilik kararı, çünkü baskını yapmış, ilk aşamasını bitirmiş. Bu sefer üç bin dört yüz yetmiş iki sayfa polis fezlekesi, e, savcılık ifadeleri, işte MASAK raporlarının hepsini incelemek üzere bizim müfettişlerimize veriyorlar. Bizim müfettişlerimiz ilk aşamada bunların hepsini inceliyor ve e, tabii ki kendisine göre, çünkü hastanelerle ilgili, kurumlarla ilgili, kişilerle ilgili sadece tutuklamak yetmiyor. Bir de idare tarafının olarak, Sağlık Bakanlığı olarak bizim de bir e, teftişimizin gerekliliği var. Çünkü mahkeme adli süreç başkadır, idari süreç başkadır. Biz onu çalışıyoruz. E, şimdi herkes şey söylüyor, hani demin sordunuz ya, hani hocam ölümler varken siz niye durdunuz? Böyle bir sorgu var maalesef. Kamuoyunu böyle bir yönlendirme var. Esasında büyük bir çeteye operasyon yapılmış. Çok iyi bir işbirliğiyle, devletin gücüyle bu çete yani çok meşakkatli ve büyük çok e, zahmetle ve inanılmaz bir işbirliği çete çökertilmiş ama işte siz orada çocuklar ölürken siz oradaydınız ya falan diye söyleyen arkadaşlar maalesef konuyu çok iyi bilmiyor olabilirler.
Ama cevap vermek de lazım.
Evet, öyle mi vermek lazım?
Efendim burada e, bu soruşturma aslında S G K'yı zarara uğratmak, devleti zarar uğratma soruşturması.
Tabii tabii.
Peki hangi aşamada bebek ölümleriyle suçun türü değişiyor ve esas hikaye orada başlıyor aslında?
Öyle başlıyor. Tam oraya geliyorum ben de. Tam o yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dörtte yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört, yani ilk şikayette yaklaşık on üç ay sonra bütün deliller toplanmış, çeteye baskın yapılmış, e, bu konuda artık e, tutuklamalar olmuş olduktan sonra savcılık yirmi sekiz Haziran'da diyor ki bize, savcılık bebek ölümleriyle şüphelilerin fiilleri arasında bir illiyet bağı var mı diye bu sefer bizim teftiş heyetimize yazı yazıyor.
Evet, nerede siz öğrendiniz bebeklerin öldüğünü?
Ya yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dörtte ilk defa fiiliyet olup olmadığı konusunda savcılık bize soru soruyor. Bunun üzerine
Sizden teknik inceleme yapmanızı istiyor.
tabii. Ama biz o üç bin dokuz yüz sayfayı inceliyoruz. Ama burada teypler üç Eylül iki bin yirmi dörtte kasetler vesaireler jandarma kriminal büro tarafından çözümlenerek bize geliyor. Burada jandarmanın kriminal tarafı da o teypleri, kasetleri, her şeyi çözüyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bununla o üç bin dört gerçekten büyük bir çalışma bu. Bu sayfalarca ee, raporları, ses kayıtlarını, görüntüleri hepsini bizim müfettiş arkadaşlar eşleştirmeye çalışıyor. Çünkü illiyet bağı kuramazsanız hastane veya kişilerle bunları kapatmanız, çünkü orada birçok insan çalışıyor hastanelerde, birçok kişi çalışıyor, sağlık hizmeti de veriyor. Yani bu öyle şey yapılmasın.
Bu hastanelerde çalışan herkes çete üyesi değil. Bu hastanelere sızmış bir çete var.
Değil tabii. E tabii aynen öyle. Biz de bunun üzerine illiyet bağı kurmak durumundayız. Acaba gerçekten kötü bakılıyor mu vesaire. Bunun üzerine hepsini inceletiyoruz ve biz esasında bununla ilgili bebek ölümlerini bu sefer bunun illiyetiyle alakalı olup olmadığıyla ilgili de bir bilir kişi gibi on altı Eylül iki bin yirmi dörtte, bakın on altı Eylül iki bin yirmi dörtte bebek ölümlerinin bunlarla alakalı olup olmadığı, çünkü bu bebekler zaten yoğun bakımda yattıkları için normal mi öldüler yoksa ihmalden mi öldüler? Çünkü bu insanların amacı esasında bebekleri öldürmek değil. Bebekleri uzun süre yatırarak hem aileden hem de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan para almak maksadıyla olduğu hep e, düşünüldü. Ve öyle bir yaklaşım sergiledi. İhmalden öldüler vesaire diye illiyet bağını tam kurmak için bilimsel bir kurul oluşturuldu bizim tarafımızdan, müfettişlik tarafından. Bir profesör arkadaşımız, bir Kadın Doğum Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki bir yeni, yeni doğancı, bir profesör ve iki doçent arkadaşımız bu iliyetle müfettişlerin tespit ettiği bu e, bebek, o on bebek diyorsunuz ya, o bebeklerle gerçekten bu konuşmaları işleştiriyorlar ve en sonunda o zaman deniyor ki bunların bebek ölümlerinden şüphelilerin sorumlu olduğu kanaati belirtiliyor ve söz konusu tıbbi mütalaa Büyükçekmece B savcılığına gönderiliyor. Yani ne zaman gönderiliyor? Esasında on altı Eylül iki bin yirmi dörtte.
Savcının tehdit edilmesi de tam da bu noktada değil mi?
Şimdi onu anlatacağım.
Şimdi yolsuzluk, usulsüzlük nitelikli dolandırıcılık başlıklarıyla devam eden soruşturma kapsamında bebek ölümleri ilk defa bu tarihte dahil ediliyor. Yani on altı Eylül iki bin yirmi dörtte biz o teypleri, bilgileri aldıktan sonra.